En son o boss'u yenmiştik ya. İşte şimdi de orman orman bölümünü oynuyoruz. Pardon, az, az, az önceki şeyi yanlış yazmışım. Az önceki yaptığım videoyu yanlış yazmışım. <laughs> Başlığını yanlış yazmışım yani, özür dilerim. Ya oğlum çıkamıyorum. Bu orman bölümü çok gıcık. Ben de itiraf ediyorum. Aha da geçtim. Ay ben burayı hatırladım. Hayır. Ağzını testereden dolayı. O. Tam buraları işte geliyor, geldi. Of. Bam. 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 Ya. <laughs> E ne oldu ya? Belki başarırım. Aa, aklıma bir şey geldi ama belki olmaz. Ah be. Ölmek zorundayım. Ama ben burayı bir kere nasıl da geçmiştim. Ya ben oradaki yıldızı alabilirsem. Ya altında kaldı. Sen bir kere daha gidip gel. Gerçekten işte gıcık olduğum en zor orman bölümü.
Ha, geçtim. En kolay yer burası zaten. Ama orta çok kolay değil. Çok zor da değil. Hoca. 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 Hoca lan. Hoca. Al sana karate. Seni nasıl da yendim? Hı. Ya burayı nasıl yap? Ya. Sen büyük ihtimalle gebereceğim. Ananı <laughs> göremiyorum ki yukarıda olduğum için. Tam da bir canım var. Niye bir canım var? Hayır, yes, yaşasın. Aa, onun kafasına düşürdüm mü? Ha. O ya. Adam vallahi geçirdi. E burası çok kolay. Onu öldürün. Hiçbir yere gitmiyorum. Zaten böyle videoları akşamları çekmeye nasip olduğu için şuradan hayır. Hadi ya. Burada nasıl durdum ve kapı nasıl açık değil? Ya. Hocaço. <laughs> Ohaza. E. E ben onu nasıl alacağım? E ben onu nasıl alacağım?
Seni almaya gerek yok desem olmaz. Şuraya basayım. Şu karenin de işini bitirdiğimde bitiyor. Bat. Hocam. Hocam. Atam. Hayır, ben orasının. Neyse o geç, gerek yok bir tanesi. Gerek yok artık ona. Ay bu. Lan he. Aha da geçti. Tamam da ben onu ne yapacağım? Bir kere ben bunu nasıl geçireceğim? He. Tamam tamam öyle desene. Ya bak yine testereli yer. Şöyle yapayım. Hoca ananı. Öyle ver miymiş? Ben bilmiyordum ki. Ya ben oradan buraya atlamak istiyordum. O testere niye ağaca girmiyor? Ağaç niye kırılmıyor? Oyunda çıkar. Hazır oldum. Valla o da giderken ben de gidiyordum. Oh son hayır. Ben bunu hatırladım. Ama hayır, ben bunu unuttum. Daha doğrusu hatırladım. Ne hala? Hatırladım. Geçtim. Aa o ne? Onu nasıl alacağım? Ha anladım. Kuyu. Kuyu. Oğlum.
Oy ya. Oy ananı, onu almayı unuttum. Ne? Ya gitsene ya. Bir de canım bir kaldı. Oha ne? Ne? Ne ya? Ben de dalga geçiyor olmalısın ya. Yukarı doğru çıkabiliyorsak aşağı doğru niye inemiyoruz? Kapının önünden çık lütfen. Da ben ne ara ha o, Ya Red Ball dörde can doldur, kareleri öldürünce can doldurma şeyi gelsin. Hayır, ben onu almadan hiçbir yere gitmiyorum ve burada da boss çıksın ve git bırakıyoruz. Onu. Hayır, onu yapmayacaktım, hatırladım. Onu yapmadan da yapabilirdim. Ya. Ya bak. Ya oğlum bu oyun şike. Mecbur onu çalıştıracağım. Ya bak ya, oha ya. Ölün daha. Hadi öl öl, o da öl. Geber hadi git. Öl. Öl gebersin. Neyse ben seninle uğraşamam, sen sonra geberirsin. Hayır, yaşasın yaşasın yaşasın. Ya yaşamasın. Aa, ama orada checkpoint varmış. Ben bunu almadan hiçbir yere gitmiyorum. Gittik. Ya he. Sağ ol.
Koya. Ya. Salip, Talip, evet. Ki evet. Birinci boss gitmişti zaten. Ha. Hayır, hayır, hayır. Yes. Evet, evet. Hadi bas. Ona bassana ya. Ona bas. Burası çok kolaydı sanki, öyle hatırlıyorum. Ya zormuş. Burada dengeli duracaksın. Burada hep çıkıyordu. Hayır, neyse. E ben nasıl geçeceğim şimdi? Bu bana yalan. Oğlum bu bana eşek şakası yapıyor lan. E ben nasıl geçeceğim? Ben nasıl geçeceğim? Sen buraya gel aslında. Ya o zıplamıyor ki. Ya. Gel buraya. Buna cidden o kareye zıplayarak mı yapacağım? Hah, açtım. Ha, bir de beni ittirdi. Ortada ezilemem ki.
Ya bak. Sen ilk bir öl. Oyun kategorisine uygun değil. Hayır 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 ölemem. Herhangi bir yanlış hatamla ölebilirim şu anda. Ama ölmedim. Neyse. E ben sınırsız şey kazan. Aa, böyle duramaz. Ya nasıl bir şey? Oyun oyun kategorisine uygun değil. Bu oyun dışı kar. Haça. Huça. Ne zaman boss gelecek? Aa vallahi. Hoya. Ya öldüm. Neyse. Hoya. Hoya. Oo. Nereden bildim? Ya. Buradan mı başlatıyor? Oğlum o zaman nasıl bir şey lan bu? Oyunda o hile var. Ya of, düşmeyi nefret ederim ya. Yes. Oldu. Ya. Oğlum. Heh. Hadi boss gelsin. Ba. Ben ne yapacağım buldum. Sınırsız taş. E ha.
Ya ama ya. Ha buldum. Ya ama olmadı ki, gel lan buraya. Bu, bu nasıl? Oyunda hile var. Neyse. Git sen güzel. Güzel. Ve bana şuradan kapıyı aç. Olur mu? Oldu be. Yani ne olacak? Oğlum ne olacak? Ha. Tamam, ben ilk başta anlamadım. Hoca. Hoca. Ya. Ya bak, senin zıplaman lazım benim üstümde. Ya o herhangi bir zaten yanlış hamlemle ölür. Gelsene buraya. Öleceğim evet. Ya ama niye giremiyorum? Aha helal olsun. Boss! Çat. Çat. Ne arkadan bir tane daha mı geliyormuş? Ben bilmiyordum oğlum. Pat. Ay üstüme. Üstüme çullandı. Bir tane daha.
Hayır. Onun üç, benim bir. Üç tane gelsin ya. Çok basit oluyor bu. Ya üstüme girdi. Ya lütfen oradan başlamasın. Oh. Anam kafama düştü. Lan ben oraya nasıl gireyim? Oyun kurallarına aykırı. Boss'un üstüne çıkamazsın. Oyun kurallarına aykırı. Ya bir şey söyleyeceğim de. Senin sen ne zaman öleceksin oğlum? Hayır hayır hayır. Bat. Hayır. Hayır. Ya tekrardan başlıyorum ya. İki canı gitmiş olsaydı bari. Kafama atacak şimdi hepsi. Hayır. Çat. Bir can. Ve bitti. Arkadaşlar, bunu bitirdiğim için abone, abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açıp like'ınızı bırakmayı unutmayın. Ben ben orada görüyorum bir sürü abone olmayı görüyor, görüyorum dünyada kaç kişi var. Biliyorum. Neyse. Hadi görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.